Uzun bir aradan sonra herkese tekrardan merhaba. Bugünkü konumuz dinozorlar. Öyleyse hiç vakit kaybetmeden videomuza başlayalım. Dinozorlar ilk olarak Mesozoik dönemde ortaya çıkmış, günümüzde yaşayan üyeleri sadece kuşlar olan arkozor sürüngen grubudur. Dinozor ismi Richard Owen tarafından Yunanca'da korkunç kertenkele anlamına gelen iki sözcüğün birleşmesinden oluşmuştur. Bunun nedeni geçmişte bilim insanlarının dinozorlarını kertenkele sanmalarıdır.
Dinozorlar iki yüz otuz üç ila iki yüz kırk dört milyon yıl önce Geç Dryas devrinde ortaya çıktılar. altmış altı milyon yıl önce kuşlar haricindeki tüm türlerin nesli tükenmiştir. Dinozorların neden neslinin tükendiği hakkında halen kesin bir bilgi bulunmamakta.
Ancak paleontologların ve bilim insanlarının bu konu hakkında çeşitli teorileri vardır. Bu teorilerden en çok doğru kabul edilen ve en çok bilinenleri şunlardır. Dünyaya büyük bir asteroid düşmesi. Hindistan topraklarında bulunan Deccan Traps bölgesinde çok sayıda volkanın patlaması.
Üreme hızlarının yavaş olması, iklimsel değişiklikler, yanardağ patlamaları. Varsayalım ki dinozorlar dünyaya bir göktaşı düştüğü için yiyecek bir şey bulamadı ve yok oldular. Öyleyse milyonlarca dinozorun nesli tükenirken nasıl kuşlar hayatta kalmayı başarabildi?
Uzmanlara göre gagalarının yardımıyla tohumları yiyebilmeleri sayesinde. Göktaşının dünyaya çarpmasıyla birlikte dünyanın iklimi değişti ve ortalığı kaplayan bulutlar güneş ışıklarını perdeledi. Nükleer felakete benzer bu koşullarda güneş ışığının kesilmesi fotosentezi engelleyince önce bütün bitkiler yok oldu.
Bu durumda da önce otobur dinozorlar, sonra da onları yiyerek beslenen etobur dinozor türleri hızla yok oldular. Fakat gagalı dinozorlar, yani bugünkü kuşların ataları bu felaketten kurtulmayı başardı. Çünkü toprakta bitip tükenmez birikmiş bir tohum hazinesi vardı. Tabii gagası olan dinozorlar için.
Belki de dinozorlar hala yaşıyorlardır ama dinozor olarak değil. Aynı köpeklerin eskiden kurt olup evcilleştirildiği için şu anda köpek olmaları gibi. Belki de dinozorlar şu anda yaşayan timsahlar olabilirler. Bazı paleontolog ve bilim insanlarına göre de günümüzde yaşayan bazı kuş türleri eskiden dinozorlardı.
Şimdi de sizlere dinozorlar hakkında karışık bilgiler vereceğiz.
Dinozorlar dünya üzerinde yüz elli milyon yıl yaşamıştır. Oysaki insanlar sadece iki virgül beş milyon yıldır dünyada bulunuyor.
Bir T-Rex'in ısırığı bir aslanın ısırığından iki kat daha güçlüdür.
Dinozorlar hemen hemen her yerde yaşamışlardır. Suyun altında bile.
Suyun yakınında yaşayan dinozorların fosillerine daha erken ulaştığımız bilinmektedir.
Bazı dinozorların kuyruklarının uzunluğu otuz metreyi bulmaktaydı. Bu uzun kuyruklar koşarken dengelerini sağlamaları için çok önemliydi.
İki ayak üzerinde durabilen dinozorlara biped adı verilir. Ek bilgi. Günümüzde hala yeni dinozor fosilleri bulunmaktadır. Örneğin geçtiğimiz aylarda Japon bilim insanları fosilleşmiş kemikleri yetmiş iki milyon yıl öncesine ait toprak katmanında bulunan ördek gagalı dinozoru yeni bir tür olarak kayda geçirdi. Dinozora Yamatosaurus izanagi ismi verildi.
Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Eğer böyle videolardan daha çok gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.